Değerli arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanımızla iki gün evvel randevu istedik. Çalışma hayatıyla ilgili sorunlarla ilgili. İşte bugün kendisiyle konuşma imkanı bulduk. Gündemde ne var? Gündemde asgari ücret var. İşte emeklilerin durumu var, E Y T var. Yani ne varsa geçici işçiyle ilgili, taşeronlarla ilgili her konuyu A'dan Z'ye konuşma imkanı bulduk. Sayın Cumhurbaşkanımız şimdi önümüzdeki günlerde Çalışma Bakanı'yla bu işin taraflarından bir toplantı yapılacağını, bununla ilgili önümüzdeki günlerde bize yani bir haber vereceğini, yani bununla ilgili bir haber vereceğini ama hangi noktaya geldik diye bir rakam konuşmadık. Ama işte asgari ücretin alım gücünün düştüğünü, dar ve sabit gelirin alım gücünün düştüğünü, emeklinin durumunun ortada olduğunu, kamuoyunun bildiklerini, sizin bildiklerinizi A'dan Z'ye anlatma imkanı bulduk. Cumhurbaşkanı da bunlarla ilgili önümüzdeki günlerde çalışma yapıyoruz. Arkadaşlarımız çalışma yapıyor. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili size de kamuoyuna da bilgi veririz, sizi çağırırız, konuşuruz dediler. Kısa özeti bu. Yani şurada bir rakam yok ortada ama işte asgari ücretin Ocak ayındaki alım gücünden şu andaki alım gücünü, işte emeklinin maaşını, yani gündemde ne sorunlar varsa A'dan Z'ye konuşma imkanı bulduk. Bizi dinledi. Anlatmam gerekenler noksansız anlattım. İnşallah önümüzdeki günlerde de bununla ilgili müsbet bir şey söylerse gelip sizlere anlatırım. Tamam.
Ee, şöyle rakam konuşulmadı dediniz ama sizin her ay açıkladığınız, Türk İş'in açıkladığı açlık yoksulluk sınırı var.
Rakam benim şimdi
Son rakam altı bin on yedi lira.
şimdi benim dört aydır söylediğim bir iş var. Diyorum ki asgari ücreti her ay ayın dördünde enflasyon açıklanıyor. Yani işte Aralık Ocağı beklemeyelim. Enflasyondan verilsin her ay. Bunu öyle bir talebim var. Dört ay evvel söyledim. Ben gene aynı noktadayım. Ama bugüne kadar biz Aralık ayın dışında asgari ücret toplamadık. Ama şartlar öyle getirdi ki yani bırakın Aralık ayını işte Haziran'ı bilen bulduğu zaman biz alım gücünü insanlar kaybetti. Onun dışında işsizler var. Onun dışında emekliler var. Onun dışında işte ücretle alıp da işte enflasyon ortada, insanların kayıpları var. Yani güzel, müsbet bir görüşme oldu. Cumhurbaşkanı dedi ben her şeyin farkındayım, ne olduğunu biliyorum. İşte bizim elimizdeki rakamlar onların elinde de var. İşte Çalışma Bakanı bilgi sahibi yapıyor diye ifade etti. Yani güzel bir görüşme oldu. İnşallah önümüzdeki günlerde de kamuoyuna müsbet bir haber verirler. Biz de bundan mutlu oluruz.
O çalışmayla ilgili bilgi iletildi mi size?
Tamam. Taraflarla ilgili sistem şu. Kanun yönetmenlik şu. Çalışma Bakanı davet ediyor. İşte biz taraf olarak işçi tarafı biziz. Hemen biz hazırız. İşveren zannediyorum o da gelir diye düşünüyorum. Kamuoyunda özellikle bazı işverenler konuşuyorlar. Diyorlar ki asgari ücret artsın. Onların elini tutan yok. Onlar hemen artırsınlar. Yahut orada konuşanların tamamına yakında da sendika falan da yok. Yani konuşmak kolay. Yani madem kimsenin elini tutmuyor, onlar bir vermeye başlasınlar da yani hükümete normal kamudaki Görevini yerine getirsin.
Taraflar Cumhurbaşkanı mı konuşacak yoksa mevzuattaki gibi mi olacak?
Yok yok yok, mevzuattaki gibi olacak sistem, o Çalışma Bakanı'nın konu. Kolay gelsin, teşekkür ediyorum.
Bir çalışma yürütülüyor dediniz ya, o çalışmanın detayıyla ilgili bilgi verdi.
Ben onu bir Sayın Cumhurbaşkanı bana benim çalışma arkadaşlarım dedi, Çalışma Bakanlığı ekibi çalışma yürütüyor dedi. Önümüzdeki günlerde size bilgi verecek dedi. Durum bu.
İşverenin sigorta primine indirim yapılması konuşuldu.
Onları konuşmadık mesela. Ha.
Efendim, Türk İş'in aklındaki rakam nedir?
altı bin yüz on yedi.
Şimdi benim şimdi biz
Efendim şöyle.
Şöyle alabilirim.
Mikrofonları biraz daha.
şimdi biz yüzde bundan dört ay evvel geldiğimiz nokta işte iki bin sekiz yüz elliden dört bin üç yüz yirmi liraya aldık. Şimdi burada benim aklımdaki rakam çok güzel. Her şeyi söylerim. on bin derim, böyle değil. Yani söylediğinle aldığın arasında bir uyum olması lazım. Şimdi işverenlerin büyük bölümü asgari ücretin bu noktaya artmasını istemiyorlar. Diyor ki asgari ücret artsın ama bu artan tarafını devlet karşılasın diyorlar. Yani işin kolay yönü o. Yani biz burada insanların cebine ne girecek ben ona bakıyorum. Emeklinin cebine ne girecek ona bakıyorum ben. İşte bununla ilgili toplum memnun olacak bir şey olur diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hadi.